Sizin araba mı bu? <laughs> Sahibi nerede? İçeride mi? Ne o yataklı içinde? yerde, üçü de. Şu yataklı yerde diyorsunuz. Oradan gözüküyor yatak. Ay abi. evet, şu yatakta yerde. O yataklı yerde, üçü Yengem, abim, yeğenim. Yeğenimin biri o yatakta yatıydı, çıkarttık oradan. sen kaz altında. bu abimin arabası. Arabanın halini görüyorsunuz? Benden başka kimse kalmadı hala. Teyzem var, kuzenim var. Hı. E, depremden yarım saat sonra bir hemen buradaydık. Yani bu enkazlarda inleme seslerini duyduk. İnleme sesi duyduk. E, hala duyuluyor. İnşallah hemen acilen bir ekip gelip müdahale eder. Çok üzülüyorum bir Kahramanmaraşlı olarak. Yani bu Bahçeyevler mevkisinin büyük bir çoğunluğu yıkıldı. Yani çok acı canlar yitiyor burada. Umarım çok daha yoğun bir şekilde çalışır. Devlet elinden geleni yapıyor devletimiz, hükümetimiz. İnşallah daha yoğun bir şekilde çalışılır. Tek mi yaşıyorsunuz? Yok ailemle kalıyorum. Onlar nerede şu an? Onlar ee, bu toplanma alanlarındalar. Toplanma alanlarında. Aynen herkes. orada işte çorba dağıtılıyor. Bir takım imkanlar var orada. O yüzden oraya götürdük onları yani. Şu an hala oradalar değil mi? Oradalar evet. Burada kimse evlerine girmiyor sanırım değil mi? Tabii kahramanlaştı şu an sanmıyor kimse evet. evin duysun. Evet. Herkes arabalarını duyuyor. Evet. Mesela seyyar tuvaletler olmalı. Daha çok evet. noktada gıda yardımı yapılmalı diye düşünüyorum. Battaniye mesela bere olayı bunu dün bir e, dağıtan birinden işte aldık çok iş gördü. İşte bu tip şeylere talep var i̇şte burada. İşte bir bere ama. Ama ne kızarı. kadar önemli yani oradan evet. İstanbul'dan gönderilen bir bere bir 10 lira ama belki burada insanların hayatını kolaylaştırıyor. Battaniyeye sarılmışsınız. Ne zamandır dışarıdasınız? Ya, e, dün dün buradaydım ve sabah ilerkenden de beri buradayım. Yani iki gündür beri buradayız bekliyoruz ailemizi. Ya ölü veya tadir yani fark etmiyor yani bize. Yeter ki bulalım yani. Orası oğlumun evi. Benim. Salon, oturma salonu orası.